Merhaba arkadaşlar. Bugün size hücre zarından madde taşınmasını anlatacağım. Hücre içi ve hücre dışı sıvılar bileşimleri yönünden oldukça farklıydı. Önceki derslerde bunu gördük. Bu farklılıklar hücre için yaşamsaldır ve hücre zarındaki taşıma mekanizmaları aracılığıyla sağlanır. Hücreler zarları üzerindeki çeşitli taşıma mekanizmaları ile hücre dışı sıvıdaki besinleri ve diğer maddeleri alıp hücre içi sıvıda biriken artık maddeleri veya hücre dışına çıkması gereken maddeleri hücre dışı sıvısına vererek yaşamlarını sürdürürler dengeli bir şekilde. Hücre zarından moleküllerin taşınması porlar, kanallar ve taşıyıcı zar proteinleri aracılığıyla olur. Zardaki proteinler taşıyacakları maddelere göre farklı karakterdedirler. Porlara bakacak olursak, su, belli iyonlar ve moleküllerin geçişine izin veren integral zar proteinleridir porlar. İyon kanallarına bakacak olursak, bunlar kapıları aracılığıyla iyon geçirgenliğini kontrol eden protein yapısında taşıyıcılardır. Taşıyıcı zar proteinleri ise taşınacak molekülü ortasındaki boşluktan zarın diğer tarafına taşıyan yapılardır. Hem kanal proteinleri hem de taşıyıcı proteinler seçici geçirgen davranarak sadece kendilerine özgü proteinleri ya da molekülleri, maddeleri geçirirler. Hücre zarından maddelerin taşınmasını iki farklı grupta inceliyoruz. Bir difüzyon, ikincisi de aktif taşınma. Difüzyonu iki alt bölümde inceleyebiliriz. Basit difüzyon, daha önce de biraz konuşmuştuk. İkincisi de kolaylaştırılmış difüzyon. Aktif taşınmayı da iki alt bölümde inceleyeceğiz. Primer aktif taşınma ya da birincil, sekonder aktif taşınma ya da ikincil taşınma olarak. Basit difüzyonu biraz daha açacak olursak, çift katlı lipid tabakadan yağda eriyen moleküller geçebilir. Bunlar nelerdir? Oksijen, karbondioksit, azot, yağ asitleri, steroid hormonlar, A vitamini, D vitamini, E vitamini, K vitamini gibi yağda eriyebilen moleküller. Ayrıca su ve suda eriyen küçük moleküller, üre, gliserol, alkol de çift katlı lipid tabakadan difüzyonla geçebilirler.
Maddelerin çift katlı lipid tabakadan geçme hızı Fick yasası ile belirlenebilir. Fick yasasına göre difüzyon hızı geçirgenlik katsayısına, zarın yüzey alanına ve geçecek olan molekülün hücre içi ile dışı arasındaki derişim konsantrasyon farkına bağlıdır. Geçirgenlik katsayısı ise difüzyon katsayısına, ayrışım katsayısına ve aşılması gereken mesafeye bağlıdır. Difüzyon katsayısı sıcaklık ile doğru orantılı ve molekülün yarıçapı ve difüzyonun gerçekleştiği ortamın akışkanlığı yani viskozitesi ile ters orantılıdır. Ayrışım katsayısına gelince lipitte eriyen yağlar, alkoller ve bazı anestezikler eriyerek zardan geçebilirler. Ve tabii ki bunlar yüksek ayrışım katsayısına sahiptirler. Oysa sodyum, kalsiyum gibi iyonlar lipidler tarafından itilirler ve çok düşük ayrışım katsayısına sahiptirler. Bir molekülün ayrışım katsayısı suya göre yağda eriyebilirlik düzeyiyle belirlenir. Difüzyon katsayısının üçüncü bileşeni de mesafe demiştik. Moleküller kalın zarları geçerken net difüzyon hızı azalır. Oysa ince zarları geçerken de mesafe kısaldığı için difüzyon hızı artar. Örneğin akciğerlerde difüzyon mesafesi asgariye indirilerek difüzyon katsayısı ve hızı artırılmış ve oksijen karbondioksit alışveriş yani gaz alışverişi de hızlandırılmış olur. Birinci parametre difüzyon katsayısını iyice gördükten sonra ve geçirgenlik katsayısını gördükten sonra ikinci parametre ise difüzyon hızını belirleyen yüzey alanıdır. Yüzey alanı arttığında difüzyonun hızı da artar. Tabii bu çeşitli organlarda bir avantaj olarak kullanılmıştır. Örneğin akciğerler kan ile atmosfer havası arasında etkili oksijen ve karbondioksit değişimini sağlayan toplam 80 metrekarelik yüzey alanına sahip 300 bin küçük kesecik alveol içerir. Ve bu 80 metrekare alan çok geniş bir alanda difüzyonda hızla gerçekleşir. Difüzyonun üçüncü önemli parametresi ise iki bölüm arasında, hücrenin içi ve dışı arasındaki o maddenin konsantrasyon derişim farkıdır. Atmosfer ve akciğer dolaşımı arasında örneğin oksijen hareketini işte bu derişim farkının yol açtığı basit difüzyonla gerçekleşir.
Basit difüzyonu böylece gördükten sonra kolaylaştırılmış difüzyondan da bahsetmek istiyorum. Burada doğrudan zardan geçemeyen maddelerin taşıyıcı proteinler aracılığıyla çok olduğu ortamdan konsantrasyonu az olduğu ortama doğru taşınmasıdır. Su bu yolla kolaylaştırılmış difüzyonla taşınır. Glikoz, amino asitler, B ve C vitaminleri, tuzlar, bazı iyonlar kolaylaştırılmış difüzyonla taşınırlar. Buradaki amaç difüzyonun daha hızlı gerçekleştirilmesidir. Dolayısıyla basit difüzyondan farklı olarak bu hızı artıran proteinler aracılığıyla olur. Kolaylaştırılmış difüzyonda da yine enerji kullanılmaz. Porlar dışında protein yapısında kanallar var demiştik. Bu kanalları da iki alt grupta inceleyebiliriz hücre zarında. Bunlar voltaj kapılı kanallar ve ligand yani kimyasal kapılı kanallardır. Voltaj kapılı kanallar hücre zarının elektriksel yükündeki değişikliğe göre açık ya da kapalı olan ve buna göre iyonları, maddeleri geçiren kanallardır. Örneğin sodyum kanalı bir voltaj kapılı kanaldır. İkincisi ligand kapılı kimyasal kanallar ise kimyasal maddenin o kanal proteinine bağlanması ile açılan kanallardır. Kimyasal madde bağlanınca proteinin yapısında konformasyonel mimari bir değişim olarak olur ve maddeler buradan geçer. Örneğin asetilkolin reseptörüne bağlandığında bazı iyon kanallarının kapılarını açar ve hücre içine küçük moleküllerin girmesine neden olur. Bu mekanizma kas kasılması için, sinir hücrelerinden kas hücrelerine iletilmesi için kullanılır ki bunu ileride göreceğiz yeri geldikçe. Burada bir küçük klinik pencere açmak istiyorum size. Staphylococcus aureus'tan bahsetmek istiyorum. Deriden yayılan bir bakteridir Staphylococcus aureus. Kısaca Staph diye geçer. Hastane ve toplum enfeksiyonlarının önde gelen nedenlerinden birisidir. Son yıllarda bu tür enfeksiyonların da görülme sıklığı artmıştır. Bu bakterinin ölümcüllüğü kan hücrelerini öldüren bir toksin üretmesine bağlıdır. Buna alfa hemolizin diyoruz. Toksin hücre zarında düzensiz bir por olan multimerik bir proteine dönüşür. Yani hücre zarında normalde olmayan porlar, kanallar oluşur. Ve bu durumda hücre zarı seçici geçirgen özelliğini kaybeder ve hücrenin iç ortam kontrolü bozulur. Hücre içi ile dışı arasında iyon farkları kalmaz ve hücre şişerek patlar. Dolayısıyla kan hücreleri de ölür.
Klinik pencereyi kapatıyorum ve devam ediyorum protein aracılı taşımanın özelliklerine. Nedir bu özellikler? Protein aracılı taşınma difüzyondan daha hızlı gerçekleşir bir aracı olduğu için. Doyma kinetiği gösterir. Yani bu maddenin bir taşıma kapasitesi vardır. Aracı proteinin kimyasal özgünlüğü bulunur. Yani her protein her maddeyi taşımaz. Fakat yapısal olarak birbirine benzeyen maddeler arasında yarışma gerçekleşebilir ve taşıma yapısal olarak farklı maddeler tarafından da inhibe edilebilir, baskılanabilir. Böylece basit difüzyonu ve kolaylaştırılmış difüzyonu anlattıktan sonra zarlardan maddelerin aktif taşınmasına geldik. Hücre zarından moleküllerin ve iyonların derişim, konsantrasyon farkına zıt yönde hareket etmesine, yani düşük olduğu yerden yüksek olduğu yere doğru taşınmasına aktif taşınma denir. Ve hücre zarında demiştik ki iki farklı aktif taşınma var. Bir, primer aktif taşınma, birincil yani sodyum, potasyum, kalsiyum, hidrojen iyonları, klor iyonları, amino asitler gibi özel taşıyıcısı olan iyonlar ve polar yüklü moleküller bu yolla taşınırlar. Enerji ATP gerektiren bir olaydır. Primer aktif taşınma. İkincisi demiştik sekonder, ikincil aktif taşınma. Bunu da ileride yine konuşacağız. Şimdi primer aktif taşınmaya devam edersek bunu bir örnekle açıklamak istiyorum ve hücre zarında çok çalışılmış bir primer taşınma örneği sodyum potasyum pompası ya da sodyum potasyum ATPaz dediğimiz taşıyıcı moleküldür. Bu ne oluyor burada? Sodyum potasyum pompası şekil değişikliklerinin yinelenen bir döngüsü içinde sodyumun hücre dışına ve potasyumun da hücre içine taşınmasını sağlayan pompadır. Bunu çok iyi öğrenmenizi istiyorum çünkü her hücre fonksiyonunda karşımıza çıkar. Her döngüde 3 sodyum iyonu hücreden çıkarken 2 tane potasyum iyonu da hücrenin içerisine girer. Bu işlem şu adımlarla gerçekleşir. Sodyum iyonları, hücrenin içerisindeki sodyum iyonları o hücre zarındaki sodyum potasyum pompasına bağlanarak ATP'nin hidrolize edilmesini tetikler. ATP'den yani adenozin trifosfattan bir fosfat grubu pompaya bağlanır ve ADP yan ürün olarak ayrılır. Bu fosforilizasyon pompada bir şekil değişikliğine, bir mimari değişikliklere yol açarak kendisini yeniden konumlandırmasına ve pompanın hücre zarının dışına doğru açılmasına yol açar.
Bu yapıda artık bu durumda pompa sodyum iyonlarını bağlamak istemez. Bu yüzden 3 tane sodyum iyonu hücrenin dışına serbest bırakılır. Dışa bakan şeklinde pompa artık potasyum iyonlarına yüksek bir ilgi, afinite gösterme eğilimindedir. İki potasyum iyonunu bağlar ve pompaya bağlanan fosfat grubunun ayrılmasını tetikler. Bunun sonucunda pompa hücrenin iç kısmına doğru açılan orijinal haline geriye döner. İçe dönük şekliyle pompa artık potasyum iyonlarına olan ilgisini kaybeder. Böylece iki potasyum iyonu da hücrenin içine serbest bırakılır. Pompa artık birinci adımda olduğu yere geri döner ve döngü tekrarlanır. Tabii uzun uzun anlattığımız bu konu, bu durum çok çok hızlı bir şekilde yinelenip durur. Sodyum potasyum pompası aracılığıyla dışarıya taşınan her 3 sodyum iyonu için içeriye yalnızca 2 potasyum iyonu girer ve bu hücreyi daha negatif bir hücre haline getirir. Buna karşılık hücrenin dış ortamı da içine göre daha pozitif durumdadır ve biliyorsunuz bu durumda hücre dengededir. Bu şekilde hücre zarının iki tarafında elektriksel potansiyel farkı oluştuğu için biz sodyum potasyum pompasına elektrojenik pompada diyoruz. Bu pompanın diğer bir işlevi de hücre hacminin korunmasıdır. Bu işlev eğer olmasaydı vücut hücrelerinin çoğu patlayıncaya kadar şişerdi. Hücrenin iç tarafında hücreden çıkamayan negatif yüklü proteinler ve diğer organik bileşikler bulunuyor biliyorsun. Ve bunlar çok sayıda pozitif yüklü iyonları hücrenin içine çekiyor. Örneğin sodyumu. Ve onlarla birlikte de hücre su alıyor ve şişiyor. Oysa bu pompa içeriden sürekli pozitif iyonları, sodyumu dışarı atarak bu dengeyi sağlıyor. Bu da önemli bir işlev. Sodyum ve potasyumun bu şekilde aktif taşınmasını, primer aktif taşınmasını gördükten sonra kalsiyum iyonlarının da primer aktif taşındığını göreceğiz. Kalsiyum iyonları iki önemli mekanizma ile primer aktif taşınır. Ve biliyorsunuz kalsiyum hücrenin içinde çok düşük miktarda bulunur. Bunu bir hücre zarındaki kalsiyum pompası sağlar. Bir de sarkoplazmik retikulum, mitokondri zarlarındaki kalsiyum pompası sağlar. Hepsi de enerji kaynağı olarak ATP kullanırlar ve hücrenin içindekini hücrenin dışına pompalarlar sürekli hücre zarından ya da hücrenin içindekini hücrenin organelleri olan sarkoplazmik retikulum ve mitokondrilere pompalarlar.
Hücrelerin bir de hidrojen iyonlarının primer aktif taşınması söz konusudur hücrelerde. Hidrojen iyonlarının primer aktif taşınması vücutta iki önemli yerde olur. Birincisi midenin salgı bezlerinde ve ikincisi böbreklerin distal tübüllerinin son bölümünde. Bu organları konuşurken hepsini anlatacağız. Primer aktif taşınmayı da bitirdikten sonra ikincil sekonder aktif taşımadan söz etmek istiyorum. Bu birincil aktif taşınma tarafından zarın iki yanı arasında kurulan elektrokimyasal fark, iyonların derişim farklarında geri hareket etmesiyle salınan enerji depolar. İkincil aktif taşıma diğer maddeleri kendi farklarına karşı hareket ettirmek için depolanan bu enerjiyi kullanarak gerçekleşir. Örneğin sodyum amino asitle birlikte taşınır, sodyum glikozla taşınır aynı anda ve sodyum hidrojenle aynı anda taşınabilir. Bunlara biz ikincil taşıma, sekonder aktif taşıma diyoruz. Örneğin hücre dışı sıvıda yüksek derişimde bulunan sodyum iyonu, ki bu sodyum potasyum pompasının sayesinde gerçekleşmişti, zar üzerinde kanal veya taşıyıcı gibi bir yol açıksa eğer devamlı hücrenin içine akacak, değil mi? Yüksek olduğu yerden düşük olduğu konsantrasyona geri dönmek isteyecektir. İşte ikincil aktif taşımada sodyum iyonlarının derişiminin düşük olduğu tarafa hareketi diğer maddelerin paylaşılan bir protein ile yokuş yukarı taşınmasını sağlar. Biz buna eş taşıyıcı diyoruz bu proteine. Glikoz bu şekilde aynı taşıyıcı aracılığıyla sodyumla birlikte hücrenin içerisine taşınır. Taşıyıcı protein glikoz moleküllerinin taşınmasını sağlamak için, yokuş yukarı çünkü taşınıyor burada, sodyum derişim enerjisini kullanır. Burası çok önemli. İşte biz buna birlikte taşıma, co-transport diyoruz ki bu sekonder aktif taşınmaya iyi bir örnektir. İkincil taşıma sırasında taşınan iki molekül zıt yönlerde de hareket edebilir. Örneğin biri hücre içine taşınırken aynı protein aracılığıyla biri hücre dışına ters yöne taşınabilir. Zıt yönde hareket ettiklerinde bu taşınma şekline zıt taşınma denir ki bu da yine sekonder aktif taşımanın bir örneğidir. Örneğin sodyum ve hidrojen iyonlarının zıt yönlü taşınması. Sodyum içeriye girerken aynı protein aracılığıyla hidrojen iyonu hücre dışına çıkar.
Bir de hücre tabakalarından kat ederek maddelerin aktif taşınması söz konusudur. Vücudun pek çok yerinde maddelerin tek bir hücre zarı yerine hücre tabakalarından taşınması gerekmektedir. Hücre tabakasından bir maddenin taşınmasının temel mekanizması da birinci aşama tabakadaki taşıyıcı hücrenin bir tarafındaki zardan aktif taşınma, ikinci aşama karşı taraftaki zardan ise basit veya kolaylaştırılmış difüzyonla taşımadır. Örnekle açıklayalım. Örneğin bağırsak epiteli iki yönlü taşınma sağlayacak. Bir bağırsak boşluğundan maddeler hücre içine girecek. Hücre içinden de hücreler arası sıvıya ve besin maddeleri kana geçerek bütün vücuda dağılacak. İşte bağırsak epiteli yine aynı şekilde safra kesesi, aynı şekilde renal tübüllerin epitel tabakalarından sodyum iyonlarının taşınma mekanizması böyle olur. Bağırsakların örneğin fırçamsı kenarından aktif taşınma ile emilen madde hücre içine geçer ve oradan difüzyonla da hücreler arasına ve kana geçerek gereken organlara iletilir. Bu da kat ederek taşınmadır. Bugünkü dersimizde hem difüzyonu hem de aktif taşınmayı gördük. Sorularınız varsa bana yazabilirsiniz mesaj şeklinde. İyi çalışmalar, sevgilerimle.